Hem su üstü hem de su altı tehditleriyle mücadelede deniz karakol uçakları kullanıcılarına önemli avantajlar sağlamaktadırlar. Yüksek keşif, gözetleme ve istihbarat kabiliyetlerine sahip bu platformlar ticari trafiğin takibi açısından da önemli roller üstlenmektedirler. Ancak uçakların denizaltı savunma harbi, su üstü savunma harbi kabiliyetleri, havada kalış süreleri ve faydalı yük kapasiteleri ülkelerin ihtiyaçlarına göre önemli farklılıklar arz etmektedir. Bu platformların çok yönlü kullanıma yatkın olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. ABD Silahlı Kuvvetleri tarafından P-3 Orion uçaklarının kara hedeflerine yönelik kullanıldıkları olmuştur. Afganistan'da teröristlere ait aralarında SA-13 komuta merkezi de bulunan hedefler P-3 Orion uçağı ile yapılan AGM-84H Slam ER taarruzunda vurulmuştur. Bir başka örnekte ise Bosna Hersek'te Sırp güçlerine karşı AGM-84E Slam taarruzu gerçekleştirilmiştir. Yine Afganistan'da P-3 uçakları ile keşif gözetleme uçuşları icra edilmiş, Tora Bora harekatı sırasında P-3 uçaklarından mağara ağlarının keşif amacıyla yararlanılmıştır. Günümüzde artan denizaltı tehdidi ve adını son zamanlarda sık sık duyduğumuz erişim engelleme ve bölge tutma doktrini kapsamında deniz karakol uçakları bir güç çarpanı olarak görülmektedir. Soğuk Savaş sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Rus denizaltı tehdidiyle mücadele için denizaltı savunma harbi helikopterleri, uzun menzilli deniz karakol uçakları ve uçak gemisi konuşlu denizaltı savunma uçaklarından müteşekkil bir hava filosundan yararlandığı bilinmektedir. Ayrıca dizel makinaları susturup uzun süreler elektrik tahrikiyle seyir gerçekleştirebilen modern dizel elektrik denizaltılarını tespit etmek giderek zorlaşmıştır. Tarihi neredeyse muharip havacılık kadar uzun olan deniz karakol uçakları her iki dünya savaşında da önemli roller üstlendiler. Temelinde bu konfigürasyondaki platformlar keşif uçaklarından evrildiler. Aslen deniz karakol uçaklarının hala birer keşif platformu olduğu söylenebilir. Aradaki bağlantının daha iyi görülmesi açısından şu örnek faydalı olacaktır. Amerikan Deniz Kuvvetleri savaş koşulları altında ilk keşif uçuşunu 25 Nisan 1914'te Veracruz Limanı üzerinde gerçekleştirdi. Curtiss C-3 ile gerçekleştirilen bu ilk uçuştan birkaç gün sonra yine aynı platform ile hava destek görevi gerçekleştirildi. Birinci Dünya Savaşı'nda Alman U-Boat tehdidi için Amerikan Deniz Kuvvetleri'nin elindeki en güçlü kozlardan bir tanesi her ne kadar hazırlıklı olmasalar da deniz karakol uçakları oldu. Kasım 1917 ve Kasım 1918 tarihleri arasında 3 milyon deniz milinin üzerinde keşif, gözetleme ve istihbarat uçuşu gerçekleştirildi ve 25 U-Boat'a saldırı yapıldı.
İki savaş arası dönemi ve İkinci Dünya Savaşı'nın başlarını deniz karakol uçakları açısından sıkı sayılabilecek bir hazırlık dönemiyle geçiren Amerika Birleşik Devletleri bu platformları İkinci Dünya Savaşı esnasında ciddi bir güç çarpanı olarak kullandı. Bu süreçte elektromanyetik anomali anteni gibi temel ekipmanlar kazanılırken ilk defa MK-24 akustik güdümlü torpido ile bir denizaltı vuruldu. İkinci Dünya Savaşı uçan bot konseptinden kara konuşlu platformlara yönelme açısından da önemli bir kilometre taşı oldu. Kore Savaşı esnasında ise deniz karakol uçakları mayın karşı tedbir, filo koruma, ateş destek ve keşif gibi görevler icra ettiler. Hatta savaşın ilerleyen dönemlerinde lojistik hatlara ve demir yollarına taarruz gerçekleştirdiler. Soğuk Savaş başladığında her ne kadar NATO güçlerinin deniz karakol filoları açısından ciddi eksikleri olsa da ilerleyen dönemde bu eksiklikler giderildi. Deniz karakol uçağı filoları hem niteliksel hem de niceliksel anlamda geliştirildi. Bugün batılı ülkelerce deniz karakol uçakları mevcut sivil uçaklar ya da askeri kargo uçakları üzerinden şekillendirilmektedir. Bunlar arasında doğrudan sayılabilecek ilk platformlar P-8 Swordfish ve ATR-72 gibilerdir. Hali hazırda sivil kullanımda olan A320 üzerinden bir deniz karakol uçağı geliştirilmesi için de Airbus tarafından çalışmalar gerçekleştirilmektedir. Ülkemiz günümüzde deniz karakol uçağı kullanıcısı ülkeler arasında yer almaktadır. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Deniz Karakol ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın deniz gözetleme uçağı ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla başlatılan Meltem projeleri, Türkiye'nin coğrafi konumu ile ulusal savunma gereksinimleri göz önünde bulundurulduğunda bu alanda zorunlu olan belirli eşiklerin geçilmesini sağlamıştır. Köklü bir tarihi olan, temelleri 1914'te atılan Deniz Havacılık Komutanlığı'nın mevcut envanterine ilave olarak önümüzdeki yıllarda farklı deniz karakol uçaklarını envanterine katma hedefi olduğu da bilinmektedir. Deniz kuvvetlerimiz için yürütülmeye devam eden Meltem projesi ile ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.